Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, sesim hiç duyulmamış. Yani hiçbir yerde sesim yok. Ben de bu videoda bir Nisan şakası arkadaşlarıma yapmıştım. E, uzaktan olunca tabii bu şekilde bir şaka oluyor. Biz arkadaşlar arkadaşlarımla birlikte bir etüt yapıyorduk ve bu etütte arkadaşlar e, biz ilk başta bütün sınıf olarak bir etüt yapmıştık ve bu, bu bütün sınıfta arkadaşlar beni e, şöyle ben o görevler almıştık biz bu arkadaşlarla Berra ve Nazlı ile. Onlara da buradan selam gönderiyorum. Ee, sonra arkadaşlar biz de bu videoda o şekilde bir şey yaptığımız için e, ben de onlara dedim ki arkadaşlar bu zamana kadar aslında sizin etütleri sevmiyordum. Etütlerde görev almak için vardım diyorum. Ve onun üzerine onlar da birkaç bir şeyler yazıyorlar. Onları sinirlendiriyorum. bir Nisan şakası yapmaya çalışıyorum. Hmm. Bu videonun sesi olmadığı için çok özür dilerim. Ama ben bir ses kayıt ederek e, bazı yerleri tabii ki de unutmuş olabilirim. Ne zaman ne söyleyeceğimi bilmiyor olabilirim. Bunun için de tekrardan özür dilerim. Neden duyulmadığını bilmiyorum. Ee, aslında en sonunda bir şey olacak. Arayacağım onları. O zaman bir şey olacak. Çok da bahsetmek istemiyorum. Ee, biliyorum falan diyor Berra. Neyi biliyorsun diyorum. Ama önceden e, böyle değildi. Sizi seviyorum. Sizi de seviyordum. Sizi de seviyorum. Evet, sizi de seviyordum deyince bir söyleyeceğini söyleyeceğimi düşününce bir korktum. Sizi de seviyordum ne demek? Şimdi sevmiyor musun? Görev için geldiğini biliyordum diyor Berra. Ona neyi biliyorsun dediğimde. Ben de biliyordum Uvu. Arkadaşlar bu Uvu yüzünden birçok şey olacak. Belki Uvu e, belki Uvu niye Uvu diyeceksiniz. Uvu ne diyeceksiniz. Uvu arkadaşlar bizim için bir konuşma dili gibi bir şey. Yani şöyle uvu bizim için tatlı bir şeydi. Sizi seviyorum anlamında kullanılan bir söz. Bakalım neler olacak. Ben diyorum ki ne uvusu be, tatlı bir şey yok ki ortada. Yani şaka yapıyorum ya hani ne ala hani şaka yapıyorum. Onlar şaka yaptığımı bilmiyor ama onlara kızıyorum. İşte böyle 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 diye bahsediyorum. Hani uvu da tatlı ve sizi seviyorum anlamında kullanıldığı için ne alaka diyorum. Şu uvu yüzünden kalmayan şey, e, gelmeyen şey başımıza kalmadı. <laughs> Arkadaşlar yanlış söylemiş olabilirim, kusura bakmayın. Onun anlamını seni seviyorum yapmadık mı? Evet işte o yüzden dedim diyorum ben de. Bazı şeyleri hatırlıyorum tabii yazarken falan olanları. Bu şekilde sizi e, Berra diyor ki sizi seviyorum diyorsun diyor. Ben de diyorum ki ben demedim, Nazlı dedi diyorum. Çünkü Nazlı U yazdı. Siz de gördünüz zaten. Tekrardan görmeyenleriniz varsa zaten e, birkaç dakika sonra veya birkaç zaman sonra size göstereceğim orada. İşte benim uvu demediğimi, ben ne uvusu dediğimi göstereceğim. Bu arada Berra buradan selam gönderiyorum. Hepsi şaka içinde. Şaka amaçlıydı yani. E, bu şekilde.
Ee, ben bu videoyu açıkladıktan sonra arkadaşlar e, ben onu anlatayım bu sırada. E, hatta durun, burada bir şey var. Siz de etütü görev için yapmıyor, yapıyor, yapmıyor, yapmıştınız diyorum ben sinirlendirmek için. Ama önceden böyle değildi. Sizi de seviyordum. Seviyorum. Hmm, arkadaşlar biz e, videodan sonra e, bir dakika. Hayır diyor Berra. Bakın burada Nazlı biliyordum Uvu yazıyor. Ben de onun altına ne Uvusu B yazıyorum. Eee Arkadaşlar sonra e, şu şekilde diyeyim. Biz e, biz videodan sonra Berra diyor ki işte ben bir Nisan'ı sevmiyorum diyor. Sonra arkadaşlar bu videodan sonra, hatta bu videoya ses kayıtı eklemeden önce de Berra bana, Berra bana bir şaka yapıyor. Yani aslında hepimiz yapıyor. Nazlı'ya da yapıyor ama Nazlı galiba görmüyor. Görmedi mesajı. Ee, diyor ki bana işte teyzem kızlar, teyzem işte şey e, korona olmuş. O yüzden hani işte biz de ona gitmiştik. Biz de korona olmuş olabiliriz diyor. Siz de arkadaşlar ben bunu anlatırken siz de mesajlara bakabilirsiniz. Ee, sonra arkadaşlar ben inanıyorum çünkü hani bir Nisan şakasını sevmediği için sonra Berra öyle düşünüyorum. Bir, Berra da bana diyor ki bir Nisan benim teyzem yok ki. <laughs> Ama bunu bilmiyordum gerçekten. bir Nisan böyle ben şaka yapan bir insan olarak bir Nisan'ı nasıl sevemem falan diyor. Hadi göster diyorum ben de madem hani şey yapamıyorsun bana öyle şey diyorsun ben yaptım diye. Arkadaşlar ben burada ay yesinler diyecektim ama Berra'cığım burada kusura bakma yani ama şaka içinde hepsi. Ee, Berra yorumlara ay yesinler dersen <laughs> güzel olabilir veya bilmiyorum. <laughs> Başka bir şey de yazabilirsin. Bu videoyu kesinlikle izleyeceksin Berra ve Nazlı. Bu şekilde arkadaşlar yukarı çık oku bana ne diyor ama ben sen, senin okuman lazım diyorum. Azıcık uğraş diyor bana. Ben de bekle diyorum ee, ve ona gösteriyorum kanıtımı. Olaylar bu şekilde daha da kızgınlaştırmaya çalışıyorum. Yani daha da olayları büyütmek istiyorum. Burada ee, ne uvusu bak. Ben diyorum ki ben ne uvusu B yazmışım diyorum yani. B demişim. Bak yazıyorum. Ee, bakalım Nazlı buna ne diyecek? Çünkü Nazlı uvu dediğine göre ben biliyorum ne diyeceğini ama sizin görmenizi istiyorum. Size arayacağım. Açın. Çok çok önemli diyorum ben. Bu konudan da ha da önemli. Nazlı diyor ki ay Allah'ım elim kopaydı uvu demeseydim diye bir şey yazıyor. Nazlı kız elin kopmasın. Yanlış anlama, hepsi şakaydı. Ama sen de yorumlara ay Allah'ım elim kopaydı uvu demeseydim yazarsan güzel olur. Biraz bir buradan sonra arkadaşlar yavaş yavaş aramaya başlayacağım. Hatta bakın şu an arıyorum. Bu arama biraz uzun arkadaşlar. Ee, yani Şöyle diyeyim, bu kısımlarda çok fazla işte Berra arkadaşımız gelmiyor ve yani Berra gelmiyor. Berra niye gelmiyorsun canım benim? Buradan onu gönderiyorum. Niye gelmedin? Ee, bu yüzden bir, bayağı bir burada uğraşıyoruz arkadaşlar. Ben de bu sırada size uğraştığımız için bayağı bir şey yapacağım. Burada işte Nazlı'ya ne bileyim şey diyorum. Nazlı işte Berra'yı ekle falan vesaire bunları diyorum arkadaşlar. Ee, Nazlı Berra'yı ekle işte hmm, hani bir şey söyleyeceğim hani falan gibi vesaire. Tabii tam olarak ne dediğimi bilemem ama Berra'yı ekle vesaire diyorum. Hani Berra'ya eklesene, hani ben bir şey söyleyeceğim, hani gelsin bir, bana küsmüş olabilirsiniz. Sen de küsmüş olabilirsin ama gel getir falan diyorum. Ama açıklamaya daha hemen başlamıyorum. Çünkü Berra'yı inat etmeye başlıyorum. Bir de arkadaşlar bizim dersimiz başlamış ve biz derse girmedik daha. Ee, tabii burada bilmiyoruz aslında dersimizin başladı. En azından ben bilmiyorum. Nazlı biliyor mu bilmiyorum ama ee, e, Berra gelmeyince bakalım neler olacak. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Çünkü buralar arama kısımları biraz uzun arkadaşlar. O yüzden burada canınız sıkılabilir diye sizinle konuşmaya çalışıyorum ama aklıma da herhangi bir şey gelmiyor. Ben, Berra gel çok önemli diyorum ben burada ama Berra kesinlikle reddediyor. Bakalım sonunda gelecek mi? Hadi bakalım Berra. Umarım bir Nisan şakamı beğenirsiniz bu arada. Ee, yani aslında güzel bir şaka olmuştu ama keşke orada sesim olsaydı. O zaman e, videoyu daha da şey izleyebilirdiniz. Daha da iyi, daha da güzel izleyebilirdiniz. Yani normal orada kendi kendime orada normal olarak konuştuğum için. Şimdi videoyu canlandırmak gerçekten değişik bir hismiş. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyorum. İlk defa bir videomda sesim olmuyor. Bu biraz değişik geliyor tabii bana. Ben ona gel çabuk diyorum. Bakalım o ne yapacak. Gerçekten bilmiyorum. Ee, videodan sonra tabii ki de özür diliyorum. Bir de Berra bana bir Nisan'ı sevmiyorum dediği için ben de diyorum ki çok özür dilerim, bir daha yapmayacağım vesaire <laughs> diyorum. Berra beni de kandırdın. Ee, ne yapacaksın bilmiyorum. Bir daha beni kandırma lütfen. Ona da buradan selam gönderiyorum. Hmm, bu videoyu umarım izlersiniz ve hepiniz çok beğenirsiniz. Ee, beğenmenizi çok istiyorum. Berra mutlu hep hmm, Berra hep işte şey adı nedir? Ee, videoda hep e, ay adını unuttum. Berra videoda hep işte hmm, gelmiyor, meşgul oluyor, meşgul, meşgul oluyor. Ama e, bilerek gelmiyor aslında da. Acil falan yazıyorum ama kesinlikle gelmiyor. Bir süreden sonra artık açıklamaya baktım. Başlayacağım ama <laughs> ben de ne zaman açıklayacağım gerçekten bilmiyorum. Bir, e, bu arada konuşmamız üç dakika falan sürmüş burada. E, Ders başladı hem falan diyor. Ben buradan sonra aslında dersin başladığını öğreniyorum falan. O şekilde devam edelim. Bakalım neler oluyor devamında. Ee, bu arada Nazlı videonun sonunda size hoşça kalın diyor ama siz duyamıyorsunuz. Ben onun yerine buradan hoşça kalın diyorum. Ve Nazlı'nın yoruma hoşça kal demesini, hoşça kalın demesini bekliyorum. Ee, bakalım. Bir de birazcık yorumlar çok gelsin. Aboneliğimiz kadar yorum gelsin isterim açıkçası. Galiba buradan sonra veya bundan önce e, ha bundan bir dakika. E, buradan önce Nazlı'ya açıklamış oluyorum. Ne zaman açıklayacağımı tam olarak bilmediğim için size bir şey diyemiyorum ama e, bundan önce Nazlı'ya açıklamış oluyorum. E, ve Berra halen gelmekte inatlaşıyor. Nakliyat yazdı orada. Nazlı kusura bakma yani ben yazmadım. Yanlış anlama lütfen. <laughs> Çok özür dilerim. Ben yazmıyorum ama. Şeye kız. Adı neydi bunun? Klavyeye kız. Bu şekilde sen gelmediğin için Nazlı'ya açıkladım diyorum. Burada bazen özel mesajlarımız olabilir. Eğer özel mesajlarımız varsa arkadaşlarımla, çünkü bazı yerlerde görebiliyorsunuz. E, onların üstünü çizebilirim arkadaşlar. Bakacağım ben de özel mesajlarımız var mı diye. Ama bu Powerpuff Girls, yani bizim grubumuzun adı bu. Bu e, onu arka, Berra ve Nazlı ile konuşurken böyle bir şey yok ama belki hani daha demin ekran mesela göründü. O zaman olabilir. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş hoşça kalın diyorum. Ama e, Berra inatla ne yapayım ne yapayım deyip duruyor. Dediğim gibi videonun sonundan sonra özür diliyorum vesaire vesaire. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.